Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım bu zor ve sıkıntılı geçirdiğimiz pandemi sürecinde hepiniz iyi ve sağlıklısınızdır. Burada Sultanbeyli Gençlik Merkezi'nin oluşturduğu bir program dolayısıyla Feriştah Dergisi'nin çatısı altında sosyal medya platformlarımızı konuşmak için bir araya geldik. Biraz kendimden bahsedeyim sizlere. İsmim Ünzile, soy ismim Albayrak. İstanbul Üniversitesi'nde Turizm İşletmeciliği bölümü öğrencisiyim. Feriştah Dergisi'nde de hem yazarlık hem de sosyal medya yöneticiliği yapıyorum. Bildiğiniz üzere biz Feriştah Dergisi olarak Instagram ve Twitter sayfaları haricinde ilk başladığımız zamanlarda bir web sitesi kullanıyorduk. Bu web sitemizde yazarlarımıza ait bir blog kısmı vardı. Burada yazarlarımız günlük kendi yazılarını buraya yükleyerek takipçilerine, okuyucularına seslenebiliyor, ulaşabiliyordu. Gayet kullanışlı olan sayfamız aynı zamanda göze de hitap ediyordu. Estetik algısı gayet yüksek, kullanımı kolay. Her gün tarih, aktüelite, edebiyat gibi konu başlıkları adı altında yazıya ulaşabileceğiniz bir sayfa mevcuttu. Ancak e, bazı nedenlerden dolayı bu web sayfamızı kapatmak zorunda kaldık. Şimdi ise Feriştah Dergisi'nin sosyal medya platformuna Instagram ve Twitter adresinden devam ediyoruz. Instagram ve Twitter'ı nasıl kullanıyoruz? Biraz da bunları konuşalım. Bizim Instagram kullanışımız, yeni sayı yayınlamadan önce yazarlarımızın paylaşımlarını, onların görsel paylaşımlarını, daha sonra şair ve yazarların ölüm yıl dönümlerini, onları hatırlatacak bir post paylaşımlarını, daha sonra önemli bulduğumuz hatırlatmaların post paylaşımlarını yapıyoruz. Ve hikaye kısmında da gerçekten sizin istekleriniz doğrultusunda yeni nesle uygun, estetiğe uygun ve bir dergi platformuna uygun olarak paylaştığımız storylerde gerek söz paylaşımı, gerekse soru cevap paylaşımı yaparak sizleri daha aktif tutmaya çalıştığımız bir hesabımız mevcut. Aldığımız geri dönütlere bakılırsa sosyal medya kullanımımızdan memnunsunuz. Biz bunu daha iyiye ve daha ileriye taşımak istiyoruz. Bunun tabii azmi bize mevcut ama siz takipçilerimiz olarak da daha sıkı takibe, daha güzel yorumlara, daha güzel dönüşlere, belki eleştirilere, yeni fikirlere ihtiyacımız var. Bunun için de sizden tabii ki de tüm eleştirilerinizi, tüm iyi kötü fikirlerinizi bize iletmenizi rica ediyoruz. Aynı zamanda Instagram dışında Twitter'da da yine gerekli bulduğumuz önemli bazı yıl dönümlerini veya herhangi bir hatırlatmayı paylaşıyoruz. Aynı zamanda söz paylaşımı, gerek vurucu tweetler olmak üzere gençlere, okurlarımıza, her, herhangi bir kesimden e, bizi duyması gereken veya duymasını istediğimiz kişilere sözlerimizi, iletilerimizi gönderiyoruz. Peki sosyal medyayı kullanırken nelere dikkat ediyoruz? Biraz da bundan bahsedeyim. Öncelikle kullandığımız sosyal medya platformlarında herkese hitap eden, genel geçer bir dil kullanmaya çalışıyoruz.
Daha sonra daha özele indiğimizde bizim dergimizin seküler bir yapısı var. Bunu gerek dergi içinde gerek de sosyal medyada olabildiğince göstermeye çalışıyoruz. Bunun nedeni de herhangi bir tarafa kayma olmadan gerçekten herkesle bir dilden konuşabilmek, herkesle iletişime geçebilmek için böyle bir algımız var. Daha sonra sosyal medyayı daha canlı tutabilmek için sizlerle birkaç çekiliş yaptık ve bu çekilişlerin devamı geleceğini söylemek istiyorum. Yaptığımız her çekiliş sonrasında çok güzel geri dönüşler aldık. Herkes çok memnun kaldı. Kazananları buradan tekrar tebrik ediyor. Kazanamayanları diğer çekilişlerde tekrar şansını denemelerini rica ediyorum. Çünkü inanıyorum ki biz bu platformlarda gerçekten gönüllü olduğumuz için, gönülleri bir yapmak için varız. Bu yüzden herkesin gönlüne hitap edebileceğimize inanıyorum. Sizler var oldukça bizler varız, unutmayın. Bizi takipte kalmanızı rica ediyoruz. Çok güzel şeyler yapmak için inanın başta istek, azim, sevgi ve arzu olması gerekiyor. Bizim ekibimizde bunların hepsinin var olduğuna inanıyorum. Bu inancımız sayesinde karşımıza çıkabilecek tüm engellerle baş edebileceğimize inanıyorum. Ve sizlerle daha güzel işler yapmak, daha güzel yazılar okumak, edebiyatın, tarihin, aktüelitenin içine daha güzel, daha iyi duygularla girebilmek için birlikte kalmayı, bizimle kalmanızı rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım hepinizin önce sağlıklı, sonra da bol okumalı bir hayatınız olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.